Tekrardan merhabalar herkese. Bugün de sizler için en son gelen yeni yine kış sezonuna uyumlu ürünlerimizden oluşan bir stand oluşturdum. Hem düz basic grubumuz hem eşofman takımlarımız hem de yine sizlerin de oldukça beğendiğiniz bu tarzı dik yakalı, taşlı ve yine dilerseniz hem kombinleyebileceğiniz hem de ayrı ayrı olarak satın alabileceğiniz tayt pantolon ürünlerimizden geldi. Pek çok farklı çeşit olarak geldi ve 3 set beden aralığımız var ürünlerimizde. 36, 38, 40, 42, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56 şeklinde beden aralıklarımız. Toptancı müşterilerimizde kendi butiği için hangi beden aralığında almak isterse o beden aralığındaki seti tercih edebilirsiniz. Pek çok farklı çeşitte tayt pantolon olarak geçen, bel bölgeleri lastikli, arka bölgeleri cep detaylı ürünlerimiz. Hepsi için 3 beden, hepsinde tek renk seçeneğimiz siyah olarak. Taş işlemeleri, detayları farklı. Kimisi kaplanlı, kimisi çiçek işlemeli, kimisi renkli, kimisi tek renk kristal taş işlemeleri olarak. Bizler üst grup ve alt grup ayrı ayrı olarak satıyoruz. Sadece eşofman gruplarımızı takım olarak satmaktayız. Ama sizler dilerseniz dediğim gibi bu ürünlerimizi de şu şekilde gördüğünüz gibi takım olarak alıp butiğinizde de takım olarak satışlarını gerçekleştirebilirsiniz. Tamamen sizin butiğinizdeki satış tercihinize bağlı olarak alışveriş yapabilirsiniz. Yerimiz İstanbul Fatih Laleli'de. Açık adresimiz Mimar Kemalettin Mahallesi, Şair Haşmet Sokak, No 4 şeklinde. İstanbul'da mağazamıza gelebilecek fırsatınız varsa mağazamıza gelerek de hem kendiniz için hem yapabilirsiniz. Şöyle tunik olarak tek renk seçeneğimiz siyah gelen modellerimizden yarısı deri görünümlü, yarısı viskon ve çiçek baskılı. Üzerinde yine Swarovski kristal taş işlemeleri mevcut. Ürünlerimizde oldukça kaliteli taş işlemeleri ve iplikler kullanıyoruz. Yine de ürünlerimizi 30 derece tersten veya elde yıkamanızı öneririz. Bu modelimizin beden aralığı 44, 46, 48, 50 beden şeklinde. Bir diğer yeni gelen dik yakalı. Ön bölgesinde renkli kristal taşlarla işlenmiş kuş detaylarının mevcut olduğu. Kol bölgesinde de yukarıdan aşağı şerit halinde aynı detayları görebileceğiniz triko ürünlerimizden. Beden olarak large X large, 2X large şeklinde bu modelimiz. Renk seçeneklerimiz mevcut. Aynı zamanda üretici olduğumuz için pek çok çeşit ve pek çok renk olarak fabrikamızdan mağazamıza ürünlerimiz geliyor. Ancak toptan satış yaptığımız için stok durumumuz çok hızlı bir şekilde değişmekte. Sizler de beğen alarak 0546 517 04 11 numarasından hem ürünlerimizin toptan fiyatlarını hem stok durumunu daha detaylıca bütün bilgilendirmeleri alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi oldukça fazla renk seçeneğimiz mevcut. Modelimizde şu an için.
Bir diğer sizlerin de çok beğendiğiniz modelimizi ben sizler için üzerime giydim. Ürünümüz şöyle alt bölgesi lastikli, dik yaka, ön bölgesinde full Swarovski kristal taşlarla işlenmiş çiçek detayını görebilirsiniz. Beden aralığı da large x large, 2x large şeklinde. Benim üzerimdeki beden large. Bu modelimizin de renk seçeneklerimiz mevcut. Hangi rengini tercih etmek isterseniz serilerimiz üst grubumuzda genellikle üçlü oluyor. Small, medium, large veya large x large, 2x large olarak. Bazı gruplarımız dörtlü de oluyor. Large x large, 2x large, 3x large şeklinde de olabiliyor üst grubumuz için gibi. 3 farklı set olarak oluyor. Gömleklerimizde de yine beden aralıklarımız değişiyor. Yani farklı bedenlerimiz mevcut, farklı beden üretim ve farklı renk, çeşit üretimlerimiz var. O yüzden hem bedenler konusunda hem kalan renk seçenekleri konusunda belirttiğim gibi WhatsApp'tan daha detaylıca bilgi alabilirsiniz. Taşlı nakışlı modellerimizin yanı sıra böyle düz basic grubumuz da var. Eğer sizler de daha ağırlıklı olarak sade modeller tercih ediyorsanız bu ürünlerimizden de gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Birbirinden güzel, farklı farklı pek çok renk seçeneğimiz mevcut. Dik yakalı, sade, basic ürünümüz için sadece şu şekilde alt bölgesinde küçük bir kazee logo detayımız mevcut. Onun dışında ön bölgesi de arka bölgesi de düz modelimizin. Bu ürünlerimizde dilerseniz üst bölgesi sade, alt bölgesi hareketli olarak pantolonlarımızla takımlayabilirsiniz. Beden aralığı large x large, 2x large, 3x large şeklinde. Bu trikomuzun. Basic grubumuzda hem V yaka, hem dik yaka hem tam boğazlı olmak üzere farklı çeşitlerimiz de mevcut. Bu modelimiz yeni geldiği için pek çok renk seçeneğimiz var. Serisi dörtlü oluyor bu grubumuzun. Yurt içinde en seçkin butiklerle çalıştığımız gibi yurt dışında da pek çok ülkeye ürünlerimizi hem toptan hem perakende olarak gönderiyoruz. Aynı zamanda internet sitemizden de perakende olarak sipariş verebilirsiniz. Kazee.com.tr internet sitemiz. Toptan içinde Kazee Official internet sitemiz mevcut. Sizlere gösterdiğimiz bütün ürünlerimizin de mankenlerimizin üzerine giymiş halleriyle Kazee Official Telegram sayfamızdan görebilirsiniz. Aynı zamanda YouTube sayfamıza abone olarak YouTube'dan da çekimlerimizi takip edebilirsiniz. Pek çok farklı rengimiz mevcut. Rengarenk çeşit yaparak hem kış tonlarından tercih edebilirsiniz. Kadın giyim üzerine pek çok çeşitliliğimiz mevcut mağazamızda. Kendiniz gelerek dediğim gibi görerek kalitemizi, alışverişlerinizi yapabilirsiniz mağazamızdan. Şimdi yeni eşofman takımlarımız geldi sizlere. Hemen onları da göstermek istiyorum. Bu grubumuzun ayrı ayrı satışı mevcut değil. Alt üst olarak takım olarak satışlarını gerçekleştiriyoruz. Üst bölgesi fermuar detaylı. Fermuarın üzerinde Kazee logosunu görebilirsiniz.
Yine cep bölgesinde kazı yazı detayımız mevcut. Ve yine Swarovski kristal taşlarla işlenmiş. Bu fermuar detayını da açık olarak veya kapalı olarak kullanabilirsiniz. Alt bölgesi içinde bel bölgesi lastikli, cep detaylı, şerit halinde de üstte bölgesine uyumlu kristal taş işlemelerini görebiliyorsunuz. Arkası düz sade olarak 42, 44, 46, 48 takımımızın da yine renk seçeneklerimiz mevcut. Sadece üst veya sadece alt olarak alamıyorsunuz bu grubumuzu. Çünkü bununla ilgili oldukça fazla soru gelebiliyor. Bu şekilde takım olarak satışlarını gerçekleştiriyoruz. Son olarak da şöyle oldukça güzel bir yeşil tonumuz mevcut. Bir diğer yeni gelen eşofman takımımız ise ön bölgesinde kazı yazı detayını görebilirsiniz. Swarovski kristal taşlar işlenmiş. Ön bölgesi daha sade. Arkasında şöyle kanat detaylarını görebiliyorsunuz. Oldukça şık, ışıl ışıl, full kristal taşlarla işlenmiş. Aşağı bölgesinin cep detaylarında da taş işlemelerimiz mevcut ve yine bel bölgesi lastikli olarak bu modelimizin beden aralığı bu ürünümüzün small medium large şeklinde. Eşofman takımlarımızda da beden aralıklarımız farklı oluyor. Small medium large 42, 44, 46, 48 farklı farklı oluyor. O yüzden sizler de bizlerden daha detaylıca bilgi alabilirsiniz. Bu modelimizde de olmazsa olmaz siyah rengimiz mevcut. Son olarak da ürünlerimizin üretimi bize ait. Bayrampaşa Maltepe'de fabrikamız var. Son modelimizi de göstermek istiyorum sizler için yeni gelen. Zaten farklı farklı videolarda farklı farklı gruplarımızı sizlere tanıtıyoruz. Bu ürünümüzün de ön bölgesi baskılı modellerimizden. Cep detaylı, cep bölgesinin üzerinde taş işlemelerini görebilirsiniz. Alt bölgesi içinde cep detaylı ve bel bölgesi lastikli. Yukarıdan aşağı yana doğru da renkli Swarovski kristal taşlarla işlenmiş detayımız mevcut. Renk olarak iki renk seçeneğimiz var. Bej ve siyah şeklinde. Bugün sizlere göstermek istediğimiz modeller bu şekilde. Sizler de bu ürünlerimiz hakkında veya farklı modellerimiz hakkında daha detaylıca bilgi almak için bizlere WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.